Merhaba, iyi günler. Bugün ikinci kez karşınızdayım. Bu yayını zaten önceden düşünüyordum fakat Alevilik meselesi Erdoğan dün geceki açıklamasıyla beraber yapma ihtiyacı hissettim. Ee, sol ittifak ya da üçüncü ittifak, demokrasi ittifakı her neyse, bunun üzerine e, izleyicilerden de çok soru geldi. Ne oluyor, nasıl oluyor, burada yeni bir şey e, odak çekilleniyor mu? Ben de biraz araştırdım, taraflarla görüştüm, içinde yer alan, almayı düşünen ya da almakta tereddüt edenlerle görüştüm ve bir takım şeyler kafamda netleşti. Ama kafamda netleşen görüntünün çok net olduğunu söyleyemem. Çünkü hala çok belirsiz nokta var. Önce baştan alalım. 18 Ocak'ta HDP'nin çağrısıyla Ankara'da 8 grup bir araya geldi. Grup diyorum çünkü bunların hepsi parti değil. Sırası değil, okuyayım. Emek Partisi var. Emekçi Hareket Partisi var. Halk Evleri var. HDP zaten var. Sosyalist Meclisler Federasyonu var. Türkiye İşçi Partisi, Toplumsal Özgürlük Partisi, Türkiye Komünist Partisi. 8 e, oluşum diyelim. Sol parti katılmadı. Sol partinin katılmama gerekçesi seçim durumu belli olmadan bu tür şeylere girmeyi kabaca söylüyorum hızlı bir şekilde. Çok da e, yani zamanlı bulmadıklarını söylüyorlar. E, bu toplantıda bir yazılı açıklama e, ortaya çıktı ortak mücadeleyi sürdürmeyi, bu mücadele zeminlerini çoğaltmayı ve güçlendirmeyi, ortak mücadele konularını belirlemek, bunları hayatta geçirmeye yönelik içerik, yöntem ve takvimi oluşturmak için düzenli görüşmelere devam etmeyi, mevcut katılımla kendini sınırlamayan ortak mücadelenin Türkiye'nin bütün demokratik, sol, sosyalist ve derinci güçlerini kapsayacak şekilde Genişletilmesini hedeflemeyi karar altına aldık diye bir açıklama oldu ve 26 Şubat'ta ikinci toplantı yine Ankara'da olacak. Ama edindiğim izlenimlere göre ilk toplantıya katılan TKP katılmayacak. İlk toplantıya katılmayan Sol Parti'nin de katılması galiba mümkün olmayacak. Onlar da katılmayacak. Dolayısıyla burada HDP dışında Kamuoyunun birazcık bildiği son günlerin çıkış halindeki tip ile MEP var. MEP'in bir girişimi var biliyorsunuz o hala bir şekilde sürüyor sanki sol grupları partileri arasında bir koordinasyon oluşturmak, bir sol bir cazibe merkezi yaratmak. E, meselesi. Bu aslında tüm sol partileri sol grupları hep bir şekilde akıllarında olup dönem dönem denenip başarılamamış bir şey. E, bu e, MEP'in çağrısıyla e, TKP'nin ve sol partinin de dahil olduğu bir şekilde e, bir şeyler sürüyor. Ancak e, o e, temaslar HDP'nin yaptığı çağrının bayağı bir gölgesinde kalmış durumda. Şimdi burada şöyle bir sorun var. Çok sorun var da ilk akla gelen sorun. Bu ittifak neyin ittifakı? E, seçimin herhalde. Ama ilk toplantıda seçim meselesi konuşulmamış. Seçim meselesinin konuşulmamasında birçok nedeni var. Bir kere seçimin ne zaman yapılacağı belli değil. E, seçim kanunu tam belli değil e, meselesinde AKP MHP işbirliğiyle bir takım oynamalar yapılır mı yapılmaz mı belli değil. Bir diğer husus da tabii çok önemli. HDP'nin durumu belli değil. Normal şartlarda bir sorun yok ancak kapatma davası söz konusu biliyorsunuz. Bir şekilde yargının işte bağımsız olmadığı ülkemizde her an her şey mümkün. Normal şartlarda baktığımızda bu e, gruplar içerisinde oluşumlar içerisinde seçime hak, katılmaya hak kazanmış olan partiler HDP dışında EMEP, TIP, TKP ve Sol Parti. E, dolayısıyla bunlar HDPsiz de kendi başlarına seçime girebilirler isterlerse. Ama dediğim gibi ilk toplantının gündemi seçimi olmamış hedef seçim belli ki. Millet İttifakı diye bir ittifak var ve bu ittifaka HDP'nin çağrılmayacağı kesin, öyle gözüküyor. Sol partilerin de çağrılmayacağı düşünülüyor, ee, onu da görüyoruz. Dolayısıyla üçüncü bir ittifakın aslında zemini mümkün. Normal şartlarda HDP dışında bu partilerin hiçbirisi var olan seçim barajını inse bile, hani yediye falan deniyor, %7'ye aşabilecek partiler değil. Dolayısıyla mecliste temsil edilmek isteniyorlar, istiyorlarsa ittifak içerisinde yer almaları cazip olur. Eğer alabilirlerse bir ittifak içerisinde. İttifakın da farklı farklı yöntemleri var. Daha önce HDP ve onun öncesindeki partiler biliyorsunuz değişik gruplardan kimi zaman Kürt oluşumlarla, ama daha çok sol oluşumlarla hatta Alevi gruplarla bir takım seçim öncesi bir takım görüşmeler yapıp onlara kontenjanlar ayırdılar belli sayıda milletvekili HDP'li olmamakla birlikte halk evlerinden ya da işte nasıl söyleyeyim Alevi topluluklarından ya da sol hareketlerden bazı sol hareketlerden bir ara Emep'ten mesela vardı. Kişiler HDP ya da önceki partilerin listelerinden, kontenjandan gösterildiler. Kazanabilecek yerlerde gösterildiler ve girdiler. Bunların büyük bir kısmı HDP'de kaldı ama son gördüğümüz, Türkiye İşçi Partisi'nin kuruluşu olayında gördüğümüz, Erkan Baş ve Barış Atay önce ayrıldı. Türkiye İşçi Partisi'ni kurdular. Daha sonra Ahmet Şık da yine HDP'den, ayrıldı. O da onlara katıldı. Bir de CHP'den bir, Sera Kadıgil e, katıldı. Dört milletvekiliyle e, mecliste dikkat çekici çalışmaları var. İşçi Partisi'nin, Türkiye İşçi Partisi'nin ve şu aşamada demin de söylediğim gibi, e, yer yer HDP'den daha fazla dikkat çektiklerini söylemek mümkün. Şimdi bu partiler diyelim ki ittifakla beraber seçime girdiler. HDP'nin e, başı çektiği ittifakta diyelim ki girdiler, ya onlara e, kontenjan ayrılacak... Ya da kendileri ki bu ittifak yasasında bu mümkün, kendileri kendi adaylarıyla ittifak listelerinden girecekler ve dolayısıyla adaylarını seçtirebilmek için de belli bir oyu tutturabilmeleri lazım. Bu çok riskli bir şey. Ama anladığım kadarıyla Türkiye İşçi Partisi bu konuda çok kararlı. E, HDP ile ittifak halinde girmeleri durumunda bile kendi adaylarını göstereceklerini. Ee, düşünüyorum, edindiğimizlerin bu yönde ve e, özellikle büyük şehirlerde çok milletvekili olan yerlerde milletvekili kendi adaylarından seçilecek e, kişilerin olacağına inanıyorlar. Bu önemli bir iddia. E, ne derece isabetli bilmiyorum öngöre ama e, Türkiye İşçi Partisinin bir kendine güveni e, ciddi bir şekilde var. Bunların hepsi ama bugünün meselesi pek olmuyor. Çünkü daha henüz seçim meselesi yok. Özellikle Sol Parti, ilk toplantıya da katılmayan Sol Parti, anladığım kadarıyla e, ittifaka tamamen, yani seçim ittifakına tamamen kapılarını kapatmış değil. E, fakat şimdiden daha ortada seçim yokken, HDP ile beraber ve diğerleriyle beraber görünmekten imtina ediyor orada öteden beri yaşanan sol ile HDP arasındaki ilişkide yaşanan sorunların günümüzde tekrar kendini gösterdiğine tanık oluyoruz. O da bazı sol gruplar, partiler, oluşumlar HDP'nin güdümünde, onun korumasında vesaire artık hangi kelimeyi seçerseniz seçin oluyor. Öyle bir imaj veriyor olmaktan rahatsızlar. Böyle bir şey istemiyorlar. Şimdi sol parti daha önce ÖDP'nin devamı olarak biliyoruz. ÖDP ilk kuruluşunda çok sayıda farklı grubun, sol grubun, çevrenin, kişinin bir araya gelmesiyle ortaya çıkmıştı. Ama zamanla ilk başta yarattığı heyecan zamanla azaldı ve şimdi daha çok geçmişin bir sol hareketinin ...esas taşıyıcısı olduğu bir partiye dönüşmüş durumda ve o harekette bir HDP gölgesinde siyaset yapıyor olmayı pek sindirecek gibi değil gördüğüm kadarıyla. Benzer bir şeyi TKP için de söyleyebiliriz. Her ne kadar bu TKP'nin tarihsel TKP ile bir organik ilişkisi olmasa da bu ismi benimseyerek kendilerine bir anlamda bir tarihi de üstlenmiş oldular. Benzer bir olayı Türkiye İşçi Partisi için de söyleyebiliriz. Bunlar aslında solun içindeki tartışmalı konular. Bitmeyecek tartışmalar bunlar tabii. Ve dolayısıyla HDP ile ilişki solun değişik grupları e, arasında HDP ile nasıl ilişki kurmak gerekir e, konusunda çok farklı eğilimler var. Birilerinin çekiniyor olmasında esas olarak HDP'nin e, demin de dediğim gibi gölgesinde görünme e, kaygısı e, öne çıkıyor baktığımda e, görüştüğüm ettiğim baktığımda baktığımda e, anladığım kadarıyla Türkiye İşçi Partisi ve emepin bir şekilde HDP ile birlikte seçime gireceği kesin gibi anladığım kadarıyla daha önce zaten MEP'in böyle bir deneyimi var. Türkiye İşçi Partisi de demin bahsettiğim gibi önde gelen 4 milletvekilinden yani var olan 4 milletvekilinden üçü HDP listelerinden seçilmiş olduğu için zaten HDP ile bir hukuku olan bir parti. Sol parti ve TKP muallakta ve sanki bugünden bakıldığında sanki olmayacakmış gibi gözüküyor. Fakat yine de seçim belli olduktan sonra, seçim tarihi belli olduktan sonra ve seçim koşulları e, yasası vesaire belli olduktan sonra e, bu şeyler, e, pozisyonlar değişebilir. Tabi burada e, Millet İttifakı'nın nasıl bir e, şekilleneceği de önemli, ne tür mesajlar vereceği de önemli. Tabii burada ilginç bir durum var. E, 18 Ocak'ta toplanan ee, üçüncü ittifak bileşenleri bir sonraki randevuyu 26 Şubat olarak verdiler. Sonra da malum Cumartesi gecesi yapılan toplantının ardından 12 Şubat toplantısından 28 Şubat'a yeni buluşma kararı çıktı. Dolayısıyla 26 Şubat'ın e, yani iki gün öncesinde e, HDP öncülüğünde sol partilerin birlikte buluşacak olmalarının ayrı bir anlamı var. Fakat çok sorun var. Örneğin ilk buluşmanın fotoğraflarına bilmiyorum baktınız mı? Hiç heyecan verici fotoğraflar değil. Çok protokoller yani böyle protokol yan yana duran bir büyük masa etrafında çok sayıda insan var. Çekilen fotoğraflar böyle bir daha sonra cumartesi akşamı ...altı liderin verdiği fotoğrafla... ...kıyaslanamaz bile... ...bir kere ayakta değiller... ...oturuyorlar... Ee, ...biz de onu... ...oradan fotoğraflar kullanacağız... ...bu yayınla ilgili sayfamızda... ...burada bir... ...mesafe var... ...anlaşıldığı kadarıyla bu toplantı... ...aslında e, duyurulmadan yapılacak... ...bir toplantıymış... ...orada bir şeyler karışmış... ...bir yerlerde bir Mezopotamya... ...haber ajansı yanılmıyorsam... ...ilk haberi vermiş... Ondan sonra bu fotoğraf çekilmiş. E, fotoğraf verme konusunda da e, ya da nasıl bir fotoğraf verme konusunda da hala sorunlar olduğu söyleniyor ki bu da başlangıcın aslında e, sanıldığı kadar da heyecanlı ve e, hazırlanılmış bir başlama olmadığını bize gösteriyor. E, şu haliyle bakıldığı zaman herkes kendi gücünü ve e, diğerlerinin gücünü ölçmekte kafasını toparlamaya çalışmakta çok temeli atılmış, hazırlığı yapılmış hani çok argo deyimle zımba gibi bir ittifak henüz ortada yok. Bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Her harikarda biliyoruz ki EDP kendi başına bir sorun olmadan barajı aşar. Ama EDP'nin öteden beri EDP ve öndeki partilerin hepsinin öteden beri yanlarında başkalarını da bulundurmak hani o Türkiye partisi olma iddiasında e, böyle bir arayışları var ve bu arayış sonucunda da başvurabildikleri adres sol sosyalist gruplar partiler oluyor bunun tabii ki birçok nedeni var öncelikli nedeni zaten HDP'nin de ya da Kürt hareketinin genel olarak esas olarak soldan doğmuş olması, Abdullah Öcal'ın e, ilk ortaya çıkışı ve arkadaşlarının ilk ortaya çıkışı da öyle ve uzun bir süre dillerine hakim olan, bayraklarında var olan, orak çekişine kadar tutun. E, bir sol gelenek var ve hala hareketin içerisinde legal ve illegal olan yapıların içerisinde de sol söylem çok ciddi bir şekilde var. Kendini sosyalist, komünist olarak tanımlayan ...çok öne çıkmış... ...figür var ama... ...bu hareket sadece bunlardan... ...ibaret değil. Harekete damgasını... ...büyük ölçüde... ...sol sosyalist düşüncenin bastığı... ...ve o tür... E, ...aktörlerin... E, ...damgasını vurduğu muhakkak... ...ama sadece bundan ibaret değil... ...aynı zamanda... ...olayın içerisinde çok ciddi bir... ...kürt ayağı var. Dolayısıyla e, burada... ...ee... ...ki ilişki o kadar dışarıdan sanıldığı kadar kolay olmadı, olmuyor. Bu sefer de HDP yine yanına çekmek istiyor. Sosyalist, sol sosyalist olmayan bir takım başka partiler, gruplar HDP ile beraber hareket eder, etmeye meyleder mi diye bir şey soracak olursak ortada böyle bir şey yok. Öyle bir meyleden hareketler, partiler çıkarsa HDP kapılarını onlara açar mı? Açıkçası olmadığı için bilemiyorum ama pekala düşünebilirdi. Fakat HDP'nin dönem dönem yaptığı, özellikle seçim öncelerinde yaptığı bu tür çağrılara cevap verenlerin, en azından tartışmak için cevap verenlerin sol sosyalist çevreler olduğu da bir gerçek. Sonuçta burada Herkesin çok gönüllü, şepli, heyecanlı bir şekilde katılmadığı, yani böyle bir, bir anlamda mecburiyeten oluşan, tamamı böyle olmasa bile birçok aktör için bu geçerli oluşan bir oluşturulmak istenen bir ittifak söz konusu ve muhtemelen bu ittifak eksiklerle ve yeni katılımlarla seçim belli olduğunda kendini gösterecek. Fakat burada özellikle şunun altını çizmek lazım. Bu milletvekili seçimleri için ittifak. Cumhurbaşkanlığı seçimleri konusu henüz hiç gündemde değil. HDP'nin ne yapacağı daha belli değil. Yani HDP ilk turda kendi adayını mı çıkaracak ya da bu ittifak yapmak istediği oluşumlarla birlikte bir ortak cumhurbaşkanı adayı mı? E, arayışına girecek bunları henüz bilmiyoruz ya da şu da olabilir tabii ki Millet İttifakının benimseyebilecekleri bir ismi Millet İttifak tarafından aday gösterilirse belki de ilk turda aday göstermeyecek ama normalde beklenen HDP'nin kendi başına ya da diğer e, bileşenlerle birlikte bir aday göstermesi ikinci turda da e, Cumhur İttifakı'nda adayı muhtemelen Erdoğan olacak. E, i̇kinci tura kalması durumunda ki HDP kendi adayını gösterirse muhtemelen ikinci tura kalır. O zaman Erdoğan'ın karşısındaki adayı destekleyecekler ve diğer sol partilerin de büyük ölçüde e, böyle yapacaklarını e, düşünebiliriz. Nitekim yerel seçimlerde çoğu e, böyle bir pozisyon almıştı. Hatta bazıları bazı sol partiden mesela Alper Taş, CHP'den de belediye başkan adayı olabilmişti. Evet. Üçüncü ittifakın çalışmaları sürüyor. Çok heyecanlı, çok gümbür gümbür bir arayış yok. 26 Şubat'taki toplantı belki bunu değiştirir. 26 Şubat'taki toplantının ardından da orada konuşulanlar, oradaki gelişmeler, yeni katılanlar Artık katılmayanlar vesaire bütün bunlardan hareketle e, onu da ayrıca daha sonra değerlendiririz. Ama şu haliyle bakıldığı zaman üçüncü ittifakın olacağı kesin ama e, sanki biraz e, mecburiyeten olacakmış gibi. Halbuki Halbuki cumartesi günü ortaya çıkan fotoğrafın ardından orada e, geçen şeyde adını koyalım da e, Kemal'in söylediği gibi yalnız bir e, Kılıçdaroğlu figürü vardı. Ve o fotoğraf aslında sağ bir fotoğraftı. Yani CHP var ama onun dışındaki beş parti de sağ parti. Ve Türkiye'de özellikle yaşadığımız ekonomik koşullar göz önüne alınırsa solun önü çok ciddi bir şekilde bence açık. Dolayısıyla şu anda ciddi bir fırsat var. Bu fırsatı değerlendirebilirse bütün bu partiler, kişiler, oluşumlar e, önümüzdeki seçimlerde çok e, dikkat çekici bir e, başarı gösterebilirler. Ama şu aşamada baktığımızda e, 18 Ocak toplantısı ve 26 Şubat'a yönelik hazırlıklara baktığımızda çok büyük bir coşkuyu görmek şu aşamada mümkün değil. Türkiye İşçi Partisi bunu kendi başına birazcık yapmaya e, çalışıyor. E, o anlamda dikkat çekeceğin son İstanbul'da düzenledikleri bir faaliyette de e, bu gözükmüştü. Ama onlar daha çok yeni bir parti, e, bir dinamizm, özellikle genç kuşakların bir ilgisini çektikleri muhakkak. Fakat seçim bambaşka bir olay, onu biliyoruz. E, bakalım 26 Şubat'ta neler olacak? Evet, söyleyeceklerim bu kadar, iyi günler. sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop, 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.